Hikmet Öztürk, Marmara ve Ege Denizi'nde görülen deniz salyalarının ardından Karadeniz bölgesinde denizlerde görülenler vatandaşları ve bizleri şaşırttı. İşte onlar deniz salyası mı yoksa deniz algları mı? Bunlarla ilgili konumuzla konuşacağız. Hocam, Marmara ve Ege'nin ardından Karadeniz'de de görünmeye başladı. Neden bu kadar sık görünmeye başladı ve nedir bunlar? Bizlere etkileri neler?
Evet, e, deniz salyası dediğimiz organizmalar mikroalg dediğimiz fitoplanktonik organizmalardan, mikroorganizmalardan oluşuyor. E, buradaki olan olay deniz salyası diyebilir miyiz bilmiyorum. Ama örneklerimizi aldık ve laboratuvarda incelemek ve mikroskopta incelemek üzere örneğimizi aldık. E, bunu mikroskopta inceledikten sonra deniz salyasına sebep olan organizmalarla olup olmadığını karşılaştıracağız ve bu şekilde e, bir sonuca varabiliriz. Tabii bu organizmalar e, denizde aslında doğal olarak bulunan organizmalar ve e, mevsimsel olarak ortaya çıkabiliyor bu durumlar. Fakat günümüzde artan kirlilik ve ötrofikasyon sebebiyle bunların sıklığı ve miktarı artık çok fazla olmaya başladı ve artık denizel ölçekte olmaya başladı. Bu organizmalar e, canlılara, sucul canlılara ve insanlara şu şekilde birkaç farklı şekilde zarar verebiliyor. Öncelikle e, balıkların ve kabukluların solungaçlarını tıkayarak onların solunum yapmasını engelleyebiliyorlar. Suda oksijeni tüketerek e, yine canlıların solunum yapmasını engelleyebiliyorlar ve bazı organizmalar toksik olduğu için insana kadar uzanan bir e, zarar e, sonuç, sonucuyla karşılaşabiliyor insanlar. E, bu şekilde zararlı olabiliyor e, deniz salyası ve e, alg, mikro, mikroalg aşırı çoğalması olarak e, söyleyebiliriz. Bu organizmalar dediğim gibi denizlerde e, birinci basam, besin zincirinin birinci basamağını oluşturuyor. Normalde doğal olarak bulunan organizmalar. Fakat e, günümüzde artan kirlilik ve ötrofikasyon sebebiyle çok fazla sık sık görülmeye başlamış ve miktarı da artmaya başlamış durumda.
Hocam, Karadenizli vatandaşlarımız balığı son derece seviyorlar. Bu evet. organizmaların hem balık tüketiminde hem de biz yiyen insanlara zararları var mı?
E, şu anda net olarak hani mikroorganizmayı mikroskop altında incelemeden bir şey diyemeyiz. Fakat e, böyle yerlerde, yani deniz salyasının ve bu renk değişiminin görüldüğü yerlerde denize girmeyi tavsiye etmem.
Evet. Hocam size teşekkür ediyoruz. Şimdi e, biraz aşağıya doğru inebilirsem aslında e, deniz salyaları ve deniz algleri dediklerimiz bu sarı görünen köpük şeklindeki maddeler. Bunları gördüğümüz yerlerde ve noktalarda e, denize giren vatandaşlarımız ve denizden alınan balık türlerinin yenmemesini tavsiye edip sözü Samsun'dan size bırakalım.